Pastırma ikram edenlerin bol olsun yavrucuğum.
Sen de almaz mısın Dilara?
Yok. Ben almayayım.
Hakiki Kayseri pastırmasıdır ama. Bunun gibisini başka hiçbir yerde bulamazsın. Sonra yemedim diye de pişman olursun ha.
Yok. Ben bu kararımı pişmanlığıyla yaşamayı tercih ediyorum.
Doğru değilsen tabii. Biz evlenince ben sana her akşam getiririm bundan.
Ya ben de bu hala evleneceğiz falan diyor ya.
Sen bizim hastanenin hangi koğuşunda kalıyordun Dilara?
Koğuş mu?
Yani hastanenin hangi katındaki koğuşta kalıyordun demek istiyorum böyle.
Ne?
Ya kesin ben seni avluda bir yerde görmüşüm ha. Tabii ya, ben de diyorum ki kendi kendime acaba ben bunu daha önce nerede görmüşüm diyorum.